Herkese merhabalar. Bugün Predator evreninin e, son dönemdeki o heyecan verici dönüşümünü konuşalım diyoruz.
Merhabalar. Evet, özellikle Prey sonrası dönem bayağı hareketli geçti.
Aynen öyle. Yani iki bin yirmi ikideki Prey filmi vardı. Sonra o animasyon geldi. e, Killer of Killers. Şimdi de kapıda Predator Badlands var.
Evet, Prey ile başlayalım isterseniz. O gerçekten bir, e, bir tazelik getirdi seriye. bin yedi yüz on dokuz yılı, Comanche kabilesi.
Naru karakteri, Amber Midthunder'ın performansı.
Kesinlikle çok beğenildi. Hem eleştirmenlerden hem seyirciden iyi not aldı. Seriyi yeniden rayına oturttu diyebiliriz belki de.
Ve bu başarı da sanırım yönetmen Dan Trachtenberg'e e, yeni fikirler için cesaret verdi. Farklı zaman dilimleri falan konuşulmaya başlandı.
Tam olarak öyle oldu. Trachtenberg bu potansiyeli gördü ve dedi ki hani neden hep aynı dönem? Ve bunun ilk meyvesi de işte iki bin yirmi beşteki o animasyon antolojisi oldu. Predator, Killer of Killers.
Evet, o animasyon. Üç farklı zaman dilimi vardı, değil mi? Vikingler.
Vikingler, Feodal Japonya dönemi samuraylar ve İkinci Dünya Savaşı. Üç farklı hikaye.
Ve duyduğumuz kadarıyla puanları falan da çok yüksekmiş. Hani serinin en iyilerinden biri diyorlar.
İnanılmaz. Yani Rotten Tomatoes gibi yerlerde yüzde doksan beş doksan yedi gibi oranlar gördü. Bu Predator evreni için rekor sayılır. Ama puanlardan da önemlisi hikayeye getirdiği bir şey var.
Nedir o?
Bu Şampiyonlar Arşivi meselesi. Meğer farklı çağlarda Predator'ları alt eden Naru gibi, hatta belki daha eski savaşçılar bir Yautja gezegeninde, yani Predator'ların ana gezegeninde özel kapsüllerde saklanıyormuş.
Oo, bu çok ilginç. Yani bir koleksiyon gibi mi? Yenilmiş Predator'ların değil, onları yenenlerin koleksiyonu.
Aynen öyle. Ve bu tabii ki Badlands filmi içinde kapıyı aralıyor olabilir.
İşte tam oraya geliyoruz. yedi Kasım iki bin yirmi beşte Predator Badlands vizyonda. Yine Dan Trachtenberg yönetiyor, senaryoda da Patrick Aison ile beraberler. Bu sefer ama işler bayağı farklıymış duyduğumuza göre.
Evet, Trachtenberg buna tersine çevirme, inversion diyor. Yani ilk defa ana karakterimiz bir Predator, bir Yautja.
Ne yani? Biz filmi bir Predator'ın gözünden mi izleyeceğiz? Bu acayip bir değişiklik.
Tamamen öyle. Hikayenin merkezinde Dek adında genç bir Yautja var. Klanı tarafından dışlanmış, sürünün en zayıfı olarak görülüyor ama kendini kanıtlamak istiyor.
Hmm, peki. Nasıl bir karakter bu Dek? Kim canlandırıyor?
Dimitrius Schuster-Koloamatangi isimli genç bir oyuncu canlandırıyor. Az konuşan, sert, böyle biraz Conan veya Mad Max havasında Ama seyircinin yine de bağ kurabileceği bir karakter olması hedeflenmiş.
İlginç. Peki seyirci bir Predator ile nasıl bağ kuracak? Yani maskesi falan.
İşte orada Weta Workshop devreye girmiş, dijital efektlerle yüz ifadeleri desteklenmiş, yani o maskenin ardındaki duyguyu, mücadeleyi bize daha iyi yansıtmayı amaçlıyorlar.
Anladım. Peki Dek tek başına mı bu macerada? Fragmanlarda falan başka bir karakter daha görünüyor sanki.
Evet, yalnız değil. Yanında Tia adında bir karakter var ve onu da Elle Fanning canlandırıyor.
Elle Fanning mi? Vay canına.
Evet ve işin daha da ilginç yanı Tia bir insan değil, bir Weyland Yutani sentetiği, yani bir android.
Weyland Yutani mi dediniz? Dur bakalım. Bu direkt Alien evrenine bir gönderme o zaman.
Hem de çok bariz bir gönderme. Fragmanlarda logosu falan da görülüyor zaten. Bu iki evren arasındaki potansiyel bağları artık iyice güçlendiriyor.
Peki bu Tia nasıl bir karakter? Bir android olarak rolü ne?
Zeki, biraz esprili ama tehlikelere karşı naif, toy olarak tarif ediliyor. Dek ile arasında beklenmedik bir, hani uyumsuz çift dinamiği oluşuyormuş. Yönetmen özellikle filmde hiç insan karakter istemedim demiş. Bu da Android Tia'nın önemini artırıyor.
Hatta Elle Fanning'in çift rol oynayacağına dair bir şeyler de okumuştum sanki. Tia ve Tessa diye.
Evet, o bilgi de var. Belki iki sentetikler, belki biri diğerinin yedeği ya da farklı bir versiyonu. Orası henüz net değil ama evet, çift rol ihtimali konuşuluyor. Bu ikili kesinlikle filmin ilginç dinamiklerinden biri olacak gibi.
Peki bu e, garip ikilinin amacı ne? Hikaye ne anlatıyor? Nereye gidiyorlar?
Kaynaklara göre Dek ve Tia, öldürülemez olarak tanımlanan çok çok tehlikeli nihai bir düşmanı avlamak için yola çıkıyorlar. Yani yine bir av hikayesi var ama bu kez avcı ve avlanan rolleri biraz daha karmaşık.
Yani sadece yaratık kesme filmi olmayacak diyorsunuz.
Aynen, yönetmen bunun sert, acımasız bir hayatta kalma mücadelesi olacağını ama aynı zamanda çılgınca eğlenceli olacağını da söylüyor. Yani hem gerilim, hem aksiyon, hem de karakter odaklı bir yapı bekleniyor. Yautja kültürünü, o onur kodlarını falan daha derinden göreceğiz gibi.
Hatta film için özel bir Yautja dili geliştirildiği de söyleniyordu.
Evet, evet. Bu da detaya verilen önemi gösteriyor. Artık sadece hırıltı ve tıklama sesleri değil, belki daha anlaşılır bir dil duyacağız onlardan.
Tekrar şu animasyondaki Şampiyonlar arşivine dönelim bir biraz. Dek'in avladığı bu öldürülemez düşman acaba o arşivden biri olabilir mi?
Bu şu an en popüler teorilerden biri. Eğer o arşivden kaçmış ya da serbest bırakılmış bir şampiyon ise bu düşman, işler çok ilginçleşir. Düşünsenize, belki Naru'nun kendisiyle ya da başka bir efsanevi savaşçıyla karşılaşabilirler.
Hatta teorik olarak Dutch bile olabilir mi diyorsunuz yani Arnold Schwarzenegger'in karakteri?
Yani teorik olarak evet, neden olmasın? Arşivde kimlerin olduğu belli değil sonuçta. Bu kapı açık bırakılmış gibi duruyor Killer of Killers ile.
Bir de Comic-Con'da paylaşılan bir görsel vardı sanırım. Dek, Thia'yı sırtında taşıyor.
Evet, Thia'nın alt gövdesi yok o görselde. Bu da yolculuğun ne kadar zorlu, ne kadar yıpratıcı geçeceğine dair güçlü bir ipucu veriyor bence. Yani bu ikili bayağı badire atlatacak.
Anlaşılan Dan Trachtenberg'in Predator evreniyle ilgili uzun vadeli planları var. Badlands'den sonra da devam edecek mi?
Kendi açıklamaları o yönde, Badlands'den sonra üçüncü bir Predator projesi daha düşündüğünü söylemiş ve bunun da büyük ihtimalle Prey'in sonunda gördüğümüz o ipuçları vardı ya hani, üç geminin gelişi.
Evet evet hatırladım.
İşte o doğrultuda Naru'nun hikayesinin devamına odaklanabileceği konuşuluyor. Yani Trachtenberg, geçmişi Prey, Killer of Killers ve geleceği Badlands'i birbirine bağlayarak evreni bilinçli bir şekilde genişletme niyetinde.
Peki seyirci ne diyor bu duruma? Yani Predator'un kahraman olması, Alien bağlantısının bu kadar belirginleşmesi. Beklentiler nasıl?
Tabii ki Prey'den sonra beklenti çok yüksek. Predator'u ana karakter yapma fikri kimileri için çok heyecan verici, nihayet diyorlar. Ama kimileri de acaba serinin özünden uzaklaşılır mı diye endişeli. Hani o gizemli avcı imajı zedelenir mi diye.
Alien bağlantısı da tartışmalı olabilir.
Kesinlikle. İki evrenin birleşmesini isteyen büyük bir kitle var ama bunu istemeyenler de var. Badlands'in bu dengeyi nasıl kuracağı merak konusu. Ama Trachtenberg'in Prey'deki başarısı insanlara bir güven veriyor yine de. Farklı ama saygılı bir iş çıkarabilir diye düşünülüyor.
O zaman toparlayacak olursak, bugün Predator evreninin bu yeni dönemini, Prey'in açtığı yolu, Killer of Killers'ın köprü görevini ve özellikle de Predator Badlands'in getireceği radikal yenilikleri konuştuk.
Evet, bir Yautja'nın yani Dek'in gözünden bir hayatta kalma mücadelesi izleyeceğiz gibi duruyor. Üstüne bir de Weyland-Yutani bağlantısı eklenince seri gerçekten de çok farklı, heyecan verici sulara yelken açıyor.
Belki de Dek için en büyük av sadece o öldürülemez düşman değil. Aynı zamanda kendi klanının beklentileri ve kendi içindeki o zayıf halka algısı olacak. Kendi onurunu yeniden tanımlaması gerekecek belki de. Bu da ilginç bir katman ekleyebilir hikayeye.
Kesinlikle sadece dışsal değil, içsel bir mücadele de görebiliriz.
Bakalım yedi Kasım iki bin yirmi beşte neler göreceğiz? Bu yayınımızda Predator evrenindeki son gelişmeleri ve Badlands filmini elimizdeki bilgilerle değerlendirdik. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.